Kahveci var, üç dört tane yabancı gelmiş çalışıyor burada. Önce bir kişi çalışabilirdi. Bu kahve kira değil, bedava adam çalıştırmıyordu. Biraz da buraya bedava verdiler. Çalıştırmadı, bıraktı gitti. Bak şimdi üç dört kişi çalışıyor. Gidiyor geliyor burada oturuyor, çay içiyor, uçak bekliyor, geliyor. Misafirler burada oturuyor. Burada herhangi bir zararı yok, faydası var. Burada çiftçilikle havaalanıyla hiçbir ilgisi yok. Çiftçilik tabii adam tarlayı eker, eker, ekmeyen ekmez. Havalimanında burada uçak, uçak. Ya elbette ki diyor tabii adam geliyor burada yer almak istiyor, yerine prim yaptı. Yerine adam, adam yerine prim yaptı.
Vallahi bizim için yani havalanının olması bu yöreye tabii faydası oldu. Şöyle faydası oldu. Ee, değişti birdenbire her yer değişti yani. Yerler görüyorsunuz, trafik var. Çok değişti şimdi. Biz zaten şu anda burada oturuyoruz ama bu kadar trafiği biz görmemiştik zaten. Nerede göreceğiz? Bu havadan olmasa bu kadar trafik olur mu? Olmaz. Tabii ve süte oluyor, yumurtaya oluyor, satılıyor. Yani biz yapmasak komşular yapıyor. Tabii, tabii satıyorlar. İki tane, üç tane yer var. Yeni açıldı bunlar bu havalar işte yumurta bunlar köyün insanı. Bunlar işte tavukları burada. Yani alıp da her yerden alıp da getirip satmıyorlar. Buranın malını satıyorlar köyün. Çok katkısı var. Olmaz olur mu?
Yaşar Ablak. Aşağı yukarı yirmi yıldır buradayım, bu işi yapıyorum. Daha önce çiftçilik yaptım, hayvancılık yaptım. Sonra bu işe geçtim. on beş yirmi senedir bu işi yapıyorum. Bir zarar olmadı, daha çok faydası var. Havalimanı yolu buradan geçtikten sonra e, daha da çok işlerim arttı. İşimiz de iyi oldu. E, normalde köy kahvesiydi. O moddan çıktık. İşte bir tarafını kafeterya, öbür tarafını oturma yeri yaparak daha da çok geliştirdik. Tabii ki, tabii ki gelen de var, e, yabancı ülkeden gelenler var. E, İlla ki bu yolu kullandıkları için mola verir, dinlenir. E, e, hafta sonları aileler gelir, kahvaltı yapar. Bize faydası çok. Vallahi hiçbir rahatsızlık duyan da duymadım. Herkes de memnun. Çiftçilikte şu an kimseye bir zararı yok. Ha, ileriki zaman ne olursa onu da bilemiyorum. Şu an bir sıkıntı yok. İlla ki oldu. Olmaz mı? Yani en azından yer değerleri arttı, arsa değerleri arttı. E, hayvancılık tamam biraz belki düşmüş olsa da ama yine de çok çok iyi.
T G R T abi.
kırk senedir bu köydeyim. Gümüşhaneliyim ben. kırk sene oldu geleli İstanbul'a. Çiftçilik yapıyorum. Ee, elli beş yaşındayım. kırk senedir çiftçilik yapıyorum. Havaalanı yapıldı buraya. Havaalanı çiftçiliğe bir zararı yok. Burada köy olarak yerin metresi on liraydı. Oldu bin lira. Su verilmiyor. Öyle bir şey yok. Sularımız akıyor. Yollarımız yapılıyor. Hani şu anda havaalanının hiçbir zararı yok. Kanal İstanbul'da yapılırsa daha çok memnun oluruz yani. Vatandaş rahat edecek. Böyle zorla para kazanmaya uğraşmayacak.
Sizin
Hiçbir engeli yok çiftçiliğe, hiçbir engeli yok. Çiftçiliğe hiçbir engeli yok şu an. Sana yerini ekme diyen yok. Yer duruyor. Sen satarsan araba yerini Arap da alır, villasını kondurur. Satacaksın yerini, çiftçiliğe devam edeceksin. Ürün satıyorduk, direktmen tüccara veriyorduk. Şimdi direktmen üreticiye veriyoruz. Tüketiciye pardon. Yani tüketici, direktmen tüketiciye. Aradaki şey kalktı yani. E, para kazanan vatandaş kalktı. Direktmen bir liralık yumurta bin beş yüz lira oldu.
Biliyor musun abi saman bu sene ne kadar? Hiç haberin var mı? Saman? Balyası falan.
yirmi liraya bulur gene.
Bulur mu sen?